Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma dostlar. Şu an bir meditasyon yapacağız arkadaşlar. Evet, tarottan farklı bir şekilde bugün meditasyonla karşınızdayım ama onun öncesinde bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, aynı zamanda biliyorsunuz ki ben bir numerolojistim. E, numeroloji meditasyonu yaptırmak istiyorum ve şu ana sizi uyumlandırmak ve dileğinizle alakalı şu an dileğinizi başlıkta da gördünüz. Şu an dileğinizi olmuş bilin. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Evrenin biliyorsunuz ki oluşumu birer bir matematik. Şu an matematik dizilimi ile şimdiye uyumlanmanızı e, ben bunları ben defalarca yaptım arkadaşlar. Çok faydasını gördüm. Ama sizler hani ben bunu bir kez yaptım olmadı demeyin. E, çünkü tecrübeye sahip, sabit bir meditasyon bu. Şimdiye uyumlanırsanız olur arkadaşlar. Şu ana, ana uyumlanmanız gerekiyor bu meditasyonda. Şimdiye uyumlanma numarası ile birlikte vereceğim zaten ben size bunu. De- dediğim gibi e, numeroloji ile alakalı bir meditasyon bu. Numarayı da size vereceğim, rakamları. E, dik oturabilirsiniz ya da uzanabilirsiniz ama e, uzanırsanız e, vücut uyku moduna geçebilir. Gerçi kısa bir meditasyon olacak ama e, uyumam diyorsanız eğer e, uzanabilirsiniz ama oturacağım diyorsanız dik bir pozisyonda omurganızın dik olmasını istiyorum. Peki hazır olduğunuzda videoyu tabii ki durdurabilirsiniz istediğiniz zaman. Bu bir video çünkü istediğiniz zaman durdurup istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz ve bunu en az en az yedi gün yapmanızı istiyorum. İnanarak yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve birçok danışanıma da yaptırdığım bir meditasyon ve çok güzel sonuçlarını aldık. Peki arkadaşlar, dilerseniz şimdi başlayalım. Gözler kapalı. Gözünüzün önünde bir ışık topu düşünün. Gözünüzün önünde bir ışık hayal edin. Beyaz bir ışık topu. Ve vereceğim rakamı bu ışık topuna yazın lütfen. yedi bir sıfır dört iki.
yedi, bir, sıfır, dört, iki. Bu rakam şimdiyi aktive ediyor arkadaşlar. Beyaz ışığın içinde bu rakamları görün. yedi, bir, sıfır, dört ve iki. Sonra dilek ve niyetinize odaklanın. Sizi şu an ne mutlu ediyorsa ona odaklanın. Hayaliniz neyse ona odaklanın. yedi, bir, sıfır, dört, iki. Hayalinize odaklanın. O huzura, o duyguya olmuş gibi o şeyi hayal edin. O duyguya sahip olsaydınız, o şeye sahip olsaydınız şu an ne hissediyor olurdunuz? Şimdi bu ışık topu bu rakamla birlikte küçülüyor ve tepe çakranızdan, başınızın üstünden vücudunuza, bedeninize giriyor, kayboluyor. Işık ve sayı tamamen şu an içinizde. Tepe çakradan giren bu ışık topu şu an tepe çakranızda devam ediyor. Tepe çakranızdayken yedi, bir, sıfır, iki hayal edin. Ve oradan üçüncü göğüs çakranıza iniyor. yedi, bir, sıfır, iki ışığı ve sayıyı hayal edin. Şimdi boğaz çakranızda ışık ve sayıyı hayal edin ve yaşadığınız, yaşa-, yaşamak istediğiniz, size huzur verecek o şeyi hayal edin. yedi, bir, sıfır, dört, iki. Kalp çakranızda, sonra aşağı iniyoruz. Solar plexus, sonra sakral çakra ve kök çakra. Bu şekilde aşağıya doğru iniyoruz.
Arkadaşlar tekrardan kök çakraya geldiğimizde yukarıya doğru çıkıyoruz. Yine ışık hüzmesi o çakrada ve e, yine e, sayı ve ışık hüzmesi yedi bir dört yedi bir sıfır dört iki. Tekrardan o ışığın içinde o sayıyı hayal ediyoruz. Kök çakradan tekrardan yukarıya doğru yedinci çakra, tepe çakraya kadar çıkıyoruz. İyice o duyguda kalın dostlar. O duyguyu olmuş bilin. O duyguyu olmuş gibi hissedin. Ve iyice o duyguda kalın. yedi bir sıfır dört iki. Gün içerisinde de lütfen bu sayıları gözünüzün önüne getirip tekrar edin. yedi bir dört yedi bir sıfır dört iki yedi bir sıfır dört iki. Burnunuzdan derin bir nefes alıyorsunuz. Ağzınızdan veriyorsunuz ve gözlerinizi açıyorsunuz dostlar. Arkadaşlar dileğim oldu mu diye şüpheye düşmeyin. Şüpheye düştüğünüz şey meditasyon olsun olmasın hiç fark etmez. Şüpheye düştüğünüz bir şey varsa hayatınızda bilin ki o şey olmayacak. Yaptığınız şeye inandığınız vakit o vakit yaptığınız şey olur. Ve yaptığınız dilek, bunu, bunu ne için yapıyorsanız, herhangi bir meditasyon içinde olabilir bu. Herhangi bir şey. Ne için yapıyorsanız arkadaşlar bu dilek bütünün hayrına olmak zorunda. Anlaştık mı? Ee, sizi size artı kazandıracak diye bir başkasını eksiye düşürmemeli. Bütünün hayrına olduğu sürece, sizin hayrınıza olduğu kadar bir başkasının da hayrına olduğu sürece, yani dilek ve isteklerinizi bir başkasının e, bir başkasına art niyetle yapmamalısınız ki olsun ve yaptığınız şeye inanmalısınız. Çok etkili bir meditasyon arkadaşlar. Çok çok etkili. E, çakralarla ilgili bilgi e, biliyorsunuz diye bilgi vermek istemedim tekrardan. Hani karıştırmak istemedim kafanızı. Zaten biliyorsunuz yedi tane ana çakramız var.
yedi bir sıfır dört iki sayıları arkadaşlar e, uyumlanma sayılarıdır. Uy-, uyumlanma rakamlarıdır. E, ve bunları gün içerisinde de tekrar ettiğinizde, aklına, aklınıza geldiğinde dileğiniz olmuş bilin arkadaşlar. Olmayacak hiçbir şey yok ki dediğim gibi evrenin oluşumu zaten bir matematik değil mi? Işıkla ve aşkla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.